İyi akşamlar. Piyasalarda geçen hafta başlayan dalgalanma sürüyor. Borsa bugün de düşüşle kapandı. Borsa benzer bir dalgalanmayı 2006 Mayıs ayında yaşamıştı. Küresel piyasalardaki dalgalanma en çok Türkiye'yi vurmuştu. Bu dalgalanmalar özellikle yerli yatırımcıyı olumsuz etkiliyor. Peki bu gelişmeler vergi yönünden yatırımcıyı nasıl etkiler? Yatırımcı böyle bir ortamda vergi konusunda nasıl hareket etmeli? Finansal piyasaların vergi yönünü konuşacağız bugün. Konuğum vergi uzmanı Serbülent Bayrak. Fokus başlıyor. Evet Serbülent Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sayın Erman.
Piyasalar yine karıştı. Geçen yıl Mayıs ayında, Haziran başında da karışmıştı ciddi bir şekilde küresel piyasalardan dolayı.
Evet.
Bu tür durumlarda tabii kar zarar durumları ortaya çıkıyor ve böyle bir durumda finansal yatırımcılar nasıl vergide nasıl kendilerini şekillendirmeleri gerekiyor, ne yapmaları gerekiyor?
Evet.
Bunları öncelikle bakmak lazım. Şimdi şu bulunmuş olduğumuz ortamı değerlendirecek olursak, vergi açısından çok kısacık alırsak, finansal yatırımcılar ne yapmaları gerekiyor? Nasıl bir yol izlemeleri gerekiyor şu an için?
Evet. Şimdi hisse senedi yatırımcıları açısından olayı değerlendirirsek 1.1.2006 tarihi itibariyle Gelir Vergisi Kanunu'na eklenmiş bulunan 5281 sayılı kanunla artık yatırım araçlarının hisse senetlerinin vergilendirilmesinde yeni bir vergi rejimine geçildi. Bu vergi rejiminde tevkifat uygulaması, tevkifat uygulamasına geçildi.
Evet.
Tevkifat uygulaması geçici Gelir Vergisi Kanunu geçici 67. maddesi uyarınca artık 1.1.2006 tarihinden sonra iktisap edilen, alınan hisse senetlerinden elde edilen kazançlar nedeniyle hiçbir şekilde mükellefler beyanname vermeyecekler.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bu elde edilen kazançlar kaynakta kesinti yöntemiyle direkt ilgili banka ya da aracı kuruluşlar tarafından
Yatırımcının haberi olmadan kesilecek bankadan ya da yatırımcı.
evet, ya dekontta belki haberleri olur, dekontları takip ederek.
Hı hı. Evet.
Ama bir de zarar edilmesi durumu var. Çünkü borsada kar zarar kardeş.
Hı hı.
Zarar edilmesi durumunda ise hisse senedi yatırımcısının takvim yılı sonu itibariyle bir beyanname vermeleri menfaatlerine olacak.
Hı hı.
Çünkü beyanname verirlerse bu beyanname verme yoluyla bir iade rakamı doğabilecek kendilerine.
Yani zararlarını da göstermiş olacaklar.
Zararlarını kazançlarından mahsup edecekler ve belli bir tutar iade hakkı alabilecekler.
Hı hı. Peki bu beyannameyi vermezlerse aracı kuruluşlar ya da bankalar burada şey yapacaklar mı?
Resen işlem yapılmıyor. Şimdi takvim, evet,
Yani zararlarını gösterebilecek mi peki bunların? Ya o illaki beyanname yoluyla mı zarar gösterecek?
beyanname yoluyla olacak.
Hı hı.
3 ve 3'er aylık dönemler itibariyle yatırımcıların herhangi bir işlem yapmalarına gerek yok.
Hı hı.
Çünkü 3 ve 3'er aylık dönemler itibariyle ilgili banka ya da aracı kuruluş otomatik olarak sizin de demin bahsettiğiniz gibi yatırımcının belki de haberi olmadan bu vergiyi kesiyorlar.
Hı hı.
Ve Bir zarar olması halinde de bu zararı yine resen banka ya da aracı kuruluş dikkate alıyor. Yani zararı kazançtan mahsup ediyor.
Hı hı.
Eğer zarar tutarı büyükse herhangi bir vergi tevkif etmiyor. Ama takvim yılı sonuna gelindiğinde takvim yılı sonu itibariyle beyanname verme yoluyla hisse senedi yatırımcısı bir konsolide edecekler karını ve zararını ve iade rakamı doğabilecek belli bir hesaplama yoluyla kendilerine yöneltilen.
Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Aynı şekilde hisse senedi yatırımcısı için anlattığımız hususlar devlet tahvili hazine bonosu alım satım geliri elde eden yatırımcılar için de geçerli. Aynı şekilde onlar da takvim yılı sonu itibariyle bir beyanname verecekler, kar ve zararlarını konsolide edecekler, tam konsolidasyon yapacaklar ve ilgili vergi dairesine beyanname vererek eğer hak ediyorlarsa daha önce tevkif suretiyle ödemiş oldukları vergileri iade alabilecekler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Peki, tabii ki.
Çünkü şöyle bir durum var. Şöyle de birden fazla banka ya da aracı kuruluşta özellikle işlem yapan yatırımcılarımız varsa bunların da 3 ve 3'er aylık dönemler itibariyle bu ayrı banka ve aracı kurumdaki işlemler dikkate alınmıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama takvim yılı sonu itibariyle beyanname verirse yatırımcı bunları verecekleri beyannamede tam konsolidasyon dediğimiz olayı yapabilecekler ve her iki aracı kuruluşta oluşan kar ve zararı birbirinden mahsup ederek iade rakamlarını hesaplayabilecekler.
Hı hı. Hı hı. Burada zarar sadece finansal yatırımlarınızdan doğan zararlardan bahsediyoruz, değil mi?
Evet.
Başka diğer giderler vesaire işin içinde değil.
Hayır, hayır. Mesela hisse senedi yatırımcısı sadece hisse senedi alım satım nedeniyle ödedikleri tevkif suretiyle ödedikleri vergileri mahsup edecekler.
Hı hı.
Örneğin hisse senedi yatırımcısı hisse senedinde kalmayıp nakitte kalır, repo işlemi yaptırır, aracı kuruma talimat vererek.
Hı hı. Hı hı.
Bu repo nedeniyle de bir tevkif suretiyle vergi öder. İşte bu repo nedeniyle ya da devlet tahvili alım satımı nedeniyle tevkif suretiyle ödenen vergileri hisse senedi alım satımı nedeniyle ödedikleri tevkif suretiyle ödedikleri vergilerle ilişkilendirmeleri mümkün değil.
Hı hı. Peki yabancı yatırımlar için de aynı şeyler geçerli mi şu ana kadar anlatmış olduğunuz?
Yalnızca hisse senedi. Şu anda yabancı yatırımcılar için uygulanan tevkifat oranı %0. Yani 2007 yılı sonuna kadar da böyle giderse, %0 oranında giderse yabancılar için hiçbir şekilde bir beyanname verilmesi söz konusu değil.
Hı hı.
Zira tevkif suretiyle ödenen herhangi bir vergi tutarı bulunmuyor.
Hı hı.
Ama şunu da belirteyim, siz yabancı yatırımcı demişken, yabancı yatırımcıların geçici 67. madde uygulamasında sıfır oranlı tevkifat düzenlemesinden yararlanabilmeleri için bir mukimlik belgesi ibraz etmeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Yani gerek dar mükellef gerçek kişi, gerekse dar mükellef kurumlar. Ama şu anda Cumhurbaşkanı onayını bekleyen son 263 Serinoğlu Gelir Vergisi Genel Tebliğinde dar mükellef kurumlar bu mukimlik belgesi ibrazından muaf tutuldular. Yani şu anda mukimlik belgesini yalnızca dar mükellef gerçek kişiler ibraz etmek zorunda.
Yani yabancı yatırımcılar hiçbir şekilde herhangi bir şey ödemiyorlar şu an Türkiye'de. Bunu mu anlamalıyım?
2007 yılı sonuna kadar eğer, ama 2006 yılı için çünkü 7 Temmuz'dan itibaren dar mükellef gerçek kişi ve kurumlara %0 tevkifat uygulaması getirildi.
2007 yılı sonuna kadar.
7 Temmuz'a kadar. Bu yatırımcılarımız 7 Temmuz'a kadar %15 oranında vergi ödediler. Eğer ki bunların bu Temmuz-Ağustos aylarına kadar ödemiş oldukları tevkifatlar, tevkif suretiyle ödemiş oldukları vergiler ya da yapmış oldukları işlemler nedeniyle uğramış oldukları zarar kazançlarından daha yüksekse bunlar için de bir beyanname verilmesi söz konusu olabilir.
Evet.
Yani demin de bahsettiğim gibi ayrı birden fazla banka ve aracı kurumlarda işlem yapan yabancı yatırımcı varsa yine bunlar da tam konsolidasyon yapacak ve gerekiyorsa beyanname vermek menfaatlerine olacak.
Hı hı. Bunların kontrolü mümkün olacak mı? Yani hiçbir kaçma olmadan birden fazla aracı kurum bankayla
Tabii tabii. Yani bunlar nihayetinde Takas Bank'ta bilgileri var.
hı hı.
Çok kolay. Yani yatırımcılarımız her iki aracı kurumdan da dekontlarını istesinler ve hesaplarını yapsınlar.
Hiçbir problem çıkmaz yani. Hı hı.